Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu kuzenimle, dur görünmüyor. Ne? Mal. Arkadaşlar bugün kuzenimle şuraya tırmanacağız. İlk başta ben.
Kamerası çek.
Tamam hadi gel. Evet arkadaşlar böyle. Hı, bırak. Böyle duracağız. Sıra Hümeyra'da. Geç Hümeyra.
Çek. Çek.
Tamam.
Çek çek çek. Ya çeksin gerizekalı.
Olmuyor arkadaşlar ya, bana küfür ediyor.
Hadi.
PlayStation aldın mı abi?
Çek. Çek Elif'ciğim çek. Çek çek çek.
Ay gideceğiz, gelirken götüreceğiz.
Tamam bırak bırak.
Arabayla gidelim. Piu.
Elif önden çekiyor.
Piu.
Çekil.
Şimdi yine ben yapacağım bu sefer. Sırayla yapacağız. Hümeyra ben yapacağım. Şimdi Hümeyra yapacak. Ben yapacağım. Hümeyra yapacak. Bitecek arkadaşlar. Yani ömür. Ömür sonu yapacak zorunda değiliz. Bu sefer başka bir moda yapalım. Kaldı.
Ayak, ayakta şunu yapalım. Sağ olmuyor. Dal üstünde yeşil yaprak.
Yeniden sıra Hümeyra'da.
Ben de.
Biz böyle yaparız olacak. Hadi üç, iki, bir.
Bekle, çekme şu an Elif'ciğim.
Böyle yapamadığımızda şu bir tane daha vardı.
Çek, çek.
Onu yapamadığımızda Hümeyra beni dövüyordu.
Çek, çek, çekme, çekme.
Birazcık yana git.
Çekme, çekme.
Birazcık yana git. Elimi bırakıyorsun. Elimi koyuyor. Şey yapıyorsun. Bırakıyorum.
<laughs> Bırak.
<laughs>
Ama oldu arkadaşlar, değil mi?
Wee. Evet yani birazcık oldu. Aslında olmadı arkadaşlar. Hadi gel.
Arkadaşlar onu ben döveceğim ama sorun değil.
Saçında bir şeyler var.
Ne var, ne var, ne var?
Şaka şaka gel gel. Var mısın? Merak merak.
Aklı bunu küfür etti. Küstüm.
<laughs> Ya küfteysen o zaman ne yapıyorsun küfte?
Küflü Elif.
Şimdi ne yapalım?
Ne yapalım?
Bilmem. Arkadaşlar ben böyle birazcık durayım. Ne yapacağımızı düşünelim. Ne yapalım?
Buldum. Öyle durursa ayağını böyle kaldıracaksın. <laughs> Kaldır ayağını. Ama öyle duracaksın.
Dur. Böyle mi?
Evet.
Abartma, öyle hiç olmaz.
Böyle yap o zaman.
Arkadaşlar.
Kafana takma.
Ay, böyle yapamam ben, korkuyorum.
Yaparsın.
Dur ortaya geleyim şöyle.
<laughs> Arka düşecek.
Yok düşme düşme.
Bırakıyorum.
Bırakma. Dur olmadı.
<laughs> Dal üstünde yeşil yaprak. Turuncu turuncu.
Bu da doğru arkadaşlar. Bak ben arkadaşlar hepsini yaptım. Şimdi sıra Hümeyra o zaman.
Sıra bende.
Hadi yap.
Şimdi yapalım. Gel.
Şunu kapatayım.
Çıkarma çıkarma.
Elin acıyor mu öyle?
Azıcık.
Bak.
Çekme.
Çekmiyorum ki ben.
Çek. Çek. Çek çek çek. Tamam dur. Dur.
Durdum.
Çek. Kayıyorum.
Tamam şimdi.
Dal üstünde yeşil yaprak.
Oldu.
Arkadaşlar yaprağı koparacağım.
Arkadaşlar Hümeyra yok şu an. Şimdi ne yapalım?
Koparın lan.
Hmm.
Buldum.
Ne?
Böyle direkt pat diye oturacağız.
Ben böyle durayım. Hayır hayır abartma. Böyle duralım sonra böyle yapalım. Böyle.
O çok kolay ama neyse.
Dümdüz duralım. Bir şey olmaz. Hatta kameraya bakarak yapalım.
Tatlım tatlı. Ah ah.
Siz yaptınız ya böyle. Siz böylesiniz ya, tatlısınız ya. Hani kameraya doğru yapacağız. Gel. Ay küçük Hümeyra sizin önünüzde olabilir. Hiçbir sıkıntı olmaz. İnşallah. O yüzden. Birazcık kamerayı büyüt de bari gelsin bana görsünler. Hümeyra kayıyorum.
Dal üstünde yeşil.
Görüşürüz. <laughs> Aşağı atladım. Tamam koy yerine geri.
Sıra bende.
Evet. Kameraya bakacağız. Hadi.
Ha buradan.
Benimkisi yine başarılı arkadaşlar.
Çek.
Hümeyra'nınkisi bakalım. Başarılı olacak.
Çek çek. Bekle dur. Dur olmadı bekle.
Hümeyra bisiklet sürüyor.
Çek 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 çek.
Dur dur dur.
<laughs> Arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar başarısız oldu. O yüzden geçiyoruz çünkü.
Başka ne yapalım?
Başka bir.
Böyle yapalım. Dur üstünde.
Abartma. Götümüz buraya.
Arkadaşlar ne, <laughs> ne yapacaktım biliyor musun?
Tamam yavaş atlayalım böyle.
Böyle.
Öyle yapmayalım şöyle.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar şöyle zıplayacağız. Şöyle hafif gene böyle.
Şu kadar zıplasana.
Sus be.
Kalk ben ne yapacak hadi. Bunu kim çıkardı? Sen çıkardın.
Neyi?
Bunu. Bırakayım mı?
Bırakma. Bırak.
Hadi.
Gel.
<laughs> Arkadaş zıpladı ama düştü.
İyisin.
Bu arka çok kirli.
Yemin et.
Toprak battı. Şaka şaka. Geçti geçti. Arkadaşlar ben de
Benim başarılı oldu. Bir, iki, üç yaptım böyle. Ama yine de oldu. Bakalım Meyra kaç tane yapacak.
ben bir Bekle.
Çekiyorum.
Çek. Bekle.
Birazcık yana kay. Kay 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 kay. Hı, oldu mu?
Evet, bırak.
Emin misin?
Arkadaşlar <laughs> bırakma.
Emin misin?
Bırakma, bırakma. <laughs> Bırakma. Yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, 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 dört.
Hayır, üç.
Ha, üç.
Hayır, dörtte böyle atladım.
Dört, üç. Üç, üç, dal üstünde yeşil yaprak.
Şimdi ne yapalım? Benim de üç. Hmm, ne yapalım?
Başarılı gitti. Şu an şimdi ne olsun?
Bulduk arkadaşlar. Şaka şaka bulduk.
Ne yapalım?
Olmaz ki öyle.
Arkadaşlar buldum. Üstüne dön, döneceğiz böyle. Düz gelince atlayacağız.
Tamam olur, çok güzel. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
O yüzden şurada düşmeyi istedim. <laughs> Hadi.
Şöyle dönsem olur mu şöyle?
Tamam. Dön, dön, dön üstünde.
Ama yine de döndüm mü döndüm, başarılı.
Tamam ben.
Hümeyra da yine de olursa öyle. Bir şey başarılı.
Arkadaşlar ben de şu an çok korkuyorum. Çek. Çek dostum. Çek. Çek lan. Dur bekle. Ya! Tekrar tekrar tekrar.
Tövbe estağfurullah. Hayır tekrar olmaz.
Ben.
Hayır tekrar olmaz. Hümeyra'nın başarısız oldu.
Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar başka bir şey düşünelim.
Dal üstünde yaşıl yaprak. Çantiçe, montiçe, kontiçe, montiçe.
Hadi koy bakalım. Başka bir şeyler düşünelim. Ne düşünelim? Şöyle yapalım mı?
Nasıl yapacağız?
Gel. Tut beni. Ama benimkisi yine yapamazsam da yine olacak. Bak şimdi. Şöyle. Çek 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 çek. Şöyle duracağız.
Hı?
Tamam duracağız. Böyle olacak. Zıplayacağız, tamam mı?
Tamam.
Böyle.
Yaptım.